Şuna bakar mısın? Çok güzel olur bence.
Değil mi?
Evet. Başarılı bence. Biz bu işi yaparız.
Evet, bayağı.
Çekim yapalım öncelikle.
Tamam.
Ee, çekim bittikten sonra ben video çekeyim. Ee, önce yakın hallerini alalım.
Tamam. Şey, makineyle mi?
Yakın halleri, evet, makineyle yakın hallerini alalım.
Tamam.
Arkası yine e, sade olsun. Yani çok fazla bir şey eklemeyelim. Daha sonrasında arka planı özellikle e, o yatay olan bölüme, evet, yani ufak ufak böyle süsleyelim çevresini.
Tamam. Fan olarak mı? Tamam. O zaman ben hani bir ara çekmiştim ya videolar. O şekilde çekeyim mi?
E, şu anda evet, yani öyle, yani elli çok fazla tutmadan değil de e, süslediğimiz şeylerde ya video çekeriz ya fotoğraf çekeriz.
Böyle hareketli falan getirmeden.
Yani bu karma bir şey yaparız.
Ya farklı varyasyonla.
Yani farklı bir kreasyonda düzen oturturuz. Tamam.
Bu şekilde yapalım.
Bu şekilde başlayalım o zaman.
Tamam. Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Bu şekilde devam.
Karaman'ın Mehmet Bey Üniversitesi'nde grafik tasarım bölümünden okumaya başladım.
Ben şu an biraz ciddiyetimi zor koruyorum.
Beraber e, beraber okuyamasak da e, evet, son anda bir yer vasıtasıyla tanıştık.
Yine son anda yakaladık.
Hani şu an şu an
Evet, ismini vermek istemediğimiz bir marka sayesinde.
daha sonrasında bir firmaya girdim. Davetiye firması. Ve e, sevdiğim bir işti zaten. Tasarım işi özellikle zaten. Daha sonrasında askere gittim. Tabii bu aralarda yaşadığım polislik olsun, askerlik denemeleri oldu. Olmadı. Belki de böyle.
Nasip değilmiş.
Yani evet. E, daha sonrasında şu anda bir firmada çalışmaktayım. Yani ismini veremem tabii ki de.
Ve oldukça güzel bir film.
Evet. Şu anda benim hayatım bu şekilde ilerliyor. E, grafik tasarıma hala merakım var ve e, bu alan üzerine hayallerim var. Belki bunu ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda anlatabilirim hayallerimi.
Eğer yüz bin abone olursak.
<laughs> Tabii ki de yani burada amacımız YouTube'a içerik üretmek bizim. Böyle başladık. Benim hayatım bu şekilde ilerledi. Ben şöyle başlamak istiyorum aslında sözlerime. Grafik tasarım nedir ile başlamak istiyorum. Hani böyle genel bir kanı aslında bu. Grafik tasarım insanların reklam veya broşür, afiş tasarımları gibi böyle işlerle uğraşan insanlara, görsellikle uğraşan insanların yaptığı işlerdir bence grafik tasarım. Genellikle medya şirketleri bunu yapar. Karaman'da özellikle çok fazla medya şirketinin olmadığını biliyorum.
Kamera açısını yanlış ayarlamama ve mikrofonu ağzıma sokmama rağmen yine de güzel bir videoydu gayet. Ne diyecektim ben? Her neyse, zaten öylesine atıyorum bunu da. Birazcık video atmaya alışırım diye.